Daha 61 de görmedim ya. 06, 34.
Erdoğan ne güzel çalışmış.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Trabzon'a giriş yaptık ya.
Lan bir Bari biraz eleştireyim, biraz zoruna gidecek laflar söyleyeyim.
O alınmıyor ki.
Abi.
Büşra diyecektim ya. Gülbahar. Bedenin 20 yaşında, aklın 4.
Abi ne diyorsun gerçekten?
Bak gerçekten.
20 mi gösteriyorum?
İşte bundan bahsediyorum. Bir şehitlik daha var şurada.
Bak abi ondaki senin laf sokmadan.
Yakışıklı. Hepsi senin mi?
Wow.
Şöyle.
O bir şey yapmasaydım.
Tam yoldan çıkma, devam et.
Oldu. Oo,
Abi ileride bir yer bulabilirsin.
Ne güzel bak şu çiçeklerden mi topluyorlar? Çiçekler.
Çek sağa, Gülbahar alsın.
Beni çekin.
Sen burada atayım, sen yürüme gel.
Çek. Kartal'a bakın. Var. Yapı kaydı var.
Burada yasak. Ev yapmak yasak.
Yapamazsın.
Sen bordo mavi. Anneannenin evine yukarıdan mı gidelim aşağıdan mı?
Yukarıdan tabii ya.
Emin misin?
Bilmiyorum. Bir git bakalım, döneriz en kötü.
Anneannenin evi yukarıdaymış gibi. Neyse.
Beni unutma, unutama inşallah. Unutursan kahrolurum, dilerim öyle olmaz. Beni unutma, unutama inşallah. Unutursan kahrolurum, dilerim öyle olmaz. Bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar. Sakın ha gitme. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Yalnız bu arkası. Ya burası. Yalnız yayla değil burası. Kalmamış yaylada. Küçücük bir yer olmuş bura. Yayla
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Taş Evet, drone burada uçar mıydı? Rakım yüksek. Gerçi yaylada uçtuysa burada da uçar. Var ya. Yalnız gelen arabalara dikkat edin. Hepsi jip. Arabaya değmesin. Sağdan da çek.
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun, dilerim öyle olmaz. Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun, dilerim öyle olmaz.
Oraya mı gidiyoruz şu an? Yok, aşağıda gidiyoruz. Salak.
Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez.
Yine aynı adam ya.
Gidilmez, bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar, sakın ha gitme. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Geçer mi araba? Şu köşeye park edin ya.
Amcalar da girdi kadraja.
İyi herhalde.
Bahar.
Şorsun gidelim.
Beni unutma, unutama inşallah. Unutursan kahrolurum, dilerim öyle olmaz. Beni unutma, unutama inşallah. Unutursan kahrolurum, dilerim öyle olmaz.
Bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar. Sakın ha gitme. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Bak, bak teyzeye bakın.
Tam tersi.
Tam yerli halktan.
Yerim ben onu.
Teyzeciğim.
Teyzeciğim.
Bir kere ben damağımda çıktım teyze, tamam mı?
Bu 8 kilometre mi şimdi? Basit sonra çabuk geçsin.
Bu değil lan.
Ya bunu çektim bana.
Neyse budur da belki budur.
Yollar bomboş. Kimse burayı çoktan herhalde.
Kimse Kayseri'ye geçmedi. Kayseri yani gider zaman.
Gümüşhane'de nüfus da yok zaten.
Bence burası sigara.
Bakalım çok uzun sabır. Başar Tüneli diye yazıyor.